Deniz havuz sezonundayız. Lütfen ama lütfen dikkat edin. Hani boğulmayı bir kenara bırakıyorum, açılmayı, derinlere gitmeyi. Denize balıklama atlamayın. Çünkü bir örnek işte türkücü Gürkan Çapkan o denize balıklama atladı. Sonuç Sonuç felç kaldı. Ama o robot destekli fizik tedaviyle şimdi eski günlerine dönmenin hayalini kuruyor. Ha, tabii istatistiklerden, daha doğrusu yapılan çalışmalardan da şu anlamda sizinle paylaşmak istiyorum. Omurilik yaralanmalarının sebeplerine bakıldığında dördüncü sırada ilk dörtte sığ suya balıklama atlama var ve uzmanlar uyarıyorlar, yapmayın diyorlar.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Genç türkücü denize balıklama atladı, felç kaldı.
Göklere erişti.
Robot destekli fizik tedaviyle eski günlerine dönmenin hayalini kuruyor.
Ah Malatya'dan bir yar sevdim, senin işin zor dediler.
Tatil için iki bin on yedi yılında Aydın'ın Didim ilçesine giden türkücü Gürkan Çapkan denize balıklama atladı. Başını suyun altındaki taşa çarpan Çapkan şuurunu kaybetti.
Atladıktan sonra bir anda bilincimi kaybettim zaten. Suyun üzerine vurduktan sonra ben, beni fark ettiler ve e, sudan çıkardılar.
Vatandaşların yardımıyla sahile çıkarılan Çapkan ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Omuriliği zarar gören genç türkücünün boynundan aşağısı felç oldu.
Ellerim ve kollarım boynumdan aşağısı hiçbir şekilde hareket etmiyordu. Tabii acilen ambulans ve cerrahi süreç başladı.
Hayata hiç küsmedi Çapkan. Yoğun fizik tedavi döneminin ardından tekerlekli sandalyeyle konserlerine devam etti.
Çok zor, ağır bir travmanın ardından tekrardan hayata tutunmam gerektiğinin farkına vardım. Hayata bir şekilde tutunmalıydım. Müziğe bir şekilde tutunmalıydım. Ve tabii ki her şeyin öncesinde rehabilitasyona bir şekilde sarılmalıydım.
Çapkan robot destekli fizik tedavilerini hiç aksatmadı. üç senede kendi kendine oturmayı ve kısa süreliğine de olsa cihaza bağlı ayağa kalkmayı başardı.
Şu anda tedavim de çok daha iyi gidiyor. Bir şekilde artık müzikle de kariyerimle de baş başayım. Kendi işimi de icra edebiliyorum. Çok şanslıyım. Allah bütün bu kazaya geçirenlerin yardımcısı olsun inşallah.
Gözleriyle pareledi yar beni beni, yar beni beni.
Fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı Doktor Nurten Küçükçakır, omurilik yaralanmalarının sebepleri arasında sığ suya balıklama atlamanın dördüncü sırada yer aldığını söyledi. Havuza veya denize girerken vatandaşların çok dikkatli olmaları konusunda uyarılarda bulundu.
Normalleşmeye başladığımız bu dönemde e, pek çok vatandaşımız denize, havuza akın ettiler. E, bu dönemde sığ suya balıklama atlama, omurilik felci tablosunun en sık rastlanan sebeplerinden biri olduğu için e, kesinlikle bu yönde dikkat etmeleri çok çok önem arz ediyor.
Bu da gelir, bu da geçer.